Hadi başlayın.
3 tane tur atacağız ha. Ya da 5 olsun. 7 7.
Mira daha ileri gidemedi.
Anne ya da 7 olsun. Ben üçüncüdeyim. Üçüncüdeyim be.
Ben.
Dördüncüdeyim. Mira hala var. Mira hala. Ben beşincideyim.
Hadi tane.
Altıncı sonra yedinciye geçeceğim. Ben yedinci olacaklar.
1, 2, 3.
Ve
Bir daha say Mira.
geldim ben.
1, 2, 3.
Evet, devamı. Devamını da say. Say.
1, 2, 3, 4, hadi.
Evet.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Ben yaparım.
Aferin sana.
Ben yaparım.
Tamam, bir daha say gel.
Ben sayayım.
Gel tamam.
2, 3.
Abisi müdahale etme, saysın. Bir.
1,
Say.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Evet.
Ben sayarım. Ben sayarım.
Tamam, gel devamını say.
Ben yine sayacağım.
Tamam anneciğim, bir saniye önce kardeşin saysın. Gel Mira. 5'ten sonra kaç geliyor? Gel. Say, 5'ten sonra kaç geliyor?
5.
Miracığım. Evet, say. Hayır. Evet, ama yavaşça say. 5.
Anne ben yaparım.
5.
Evet.
6, 7, 9, 10.
Aferin sana.
Anne ben sayacağım.
Ha, şimdi sen say abisi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 20, 21, 22, ne?
Bravo. <laughs> 20.
<laughs>
<laughs> Tamam ay geç oldu herhalde, uykun geldi.
Hadi ben bir daha yüzme yapacağım ben.
Tamam, hadi son kez bir daha yüzün. Kapatıyorum.
Bak.
<laughs>